Selam arkadaşlar. Bugünkü konuk aracımız bir Seat İbiza arkadaşlar. Aracımız 2013 model. Aracımıza Comwegen markanın yeni nesil bir multimedya montajını sağladık. Cihazımız QLED ekrana sahip. Birebir çerçeve kalıbı ile birlikte montajımızı sağladık arkadaşlar. Herhangi bir delme kesme yok. Direkt trim yerlerine birebir oturacak şekilde söke sökete montajımızı sağladık arkadaşlar. Multimedyamızda kablosuz CarPlay, kablosuz Android özellikleri mevcut. Ben Apple cep telefonumu kablosuz şekilde bağladım. Sizler de Apple ve Android cep telefonlarınızı kolaylıkla bağlayabilirsiniz arkadaşlar. CarPlay menüsünde neler yapabiliriz? CarPlay menüsünde Apple'ın kendi navigasyonunu kullanabilir. Dilerseniz Google haritaları kullanıyorsanız Google haritaları, burada kayıtlı tüm adreslerinizi, son aramalarınızı hepsini görebilir. Eğer Yandex Navigasyon kullanıyorsa iseniz yine burada kullanabilirsiniz Yandex Navigasyonunuzu. Ben YouTube Müzik kullandığım için arkadaşlar ben de şu an YouTube Müzik açık. Eğer Spotify kullansaydınız yine Spotify'da burada görebilecektiniz. Yine telefon kısmından buradan son aramanızı, kişileriniz hepsine ulaşabilirsiniz arkadaşlar. CarPlay menüsünden çıkalım. Cihazımızın ana teması bu şekilde. Ana tema çok fazla tema çeşitimiz var. Burada tema kısmına geldiğiniz zaman burada istediğiniz temaları ayarlayabilirsiniz arkadaşlar kolaylıkla. Müşterimiz bu temayı beğendiği için bu temayı ayarladık. Temamızda video kısmına bastığımız zaman burada araç hareket halinde videolarımızı oynatabiliriz. QLED ekran sahibi olduğu için videoyu çok net şekilde izleyebilirsiniz arkadaşlar. Buradan çıkalım. Aracımızda geri park kamerası yoktu. Ekstradan bir geri park kamerası taktık arkadaşlar. Şöyle onu da gösterelim. Geriye taktığım gibi otomatikman geriye geçmekte. Direksiyon uyarlı park kamera çizgilerimiz daha kolay bir kullanım sağlıyor bize bu kısımda. Geriden çıkardığım gibi otomatikman ana ekrana geçmekte arkadaşlar. Cihazımız Android tabanlı. Burada internetinizi kolaylıkla bağlayıp istediğiniz uygulamalar var ise arkadaşlar indirip kullanabilirsiniz. Örnek veriyorum, burada uygulama kısmına geldiniz. Bir tane Play Store'dan bir Google hesabı açtığınız gibi bu kısımda Netflix olabilir, burada Disney Plus, TV Plus gibi uygulamaları kolaylıkla açıp izleyebilirsiniz. Onun haricinde müşterimize hayırlı olsun, güzel günlerde kullanması dileğiyle bu ve buna benzer videolar için bizi takip etmeyi unutmayın. Güzel günlerde kalın efendim.